Şimdi normal pantolon fermuarı dikeceğim. Patletli. Biraz dikimi farklı bir teknik bunun. Daha önceden de göstermiştim. Fakat bunun dikimi biraz daha farklı. Şimdi yine patletimi hazırladım. Şurası kumaş katı olacak şekilde hazırladım. Diktim, çevirdim. Şu kısımda şöyle hemen açıklık bıraktım. Ve böyle patletimi hazırladım. Pantolon fermuarı ile etek fermuarı farklıdır. Bu ayrımı bilmemiz gerekiyor. Etek fermuarının dişleri normal fermuarda da daha ince dişli oluyor. Pantolonunki böyle daha kalın oluyor ve şu şekilde şöyle bastırdığınızda kilitleniyor. Kalın dişli gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce hemen bu tarafı bu şekilde böyle A dikişi kısmının hizasından katlıyorum. Dikiş iğnesi var değil mi? Katlıyorum ve ilk önce şöyle patletimi fermuarıma iğneliyorum arkadaşlar. Sonra bu şekilde tutup böyle fermuarımı, bel kısmım burası, bel dikişinin hizasından yaklaşık 2 milim kadar aşağıda olacak şekilde patletim ile fermuarımı aynı anda bu sefer üçünü bir iğneliyorum. Normal fermuar ayağım bu. Bu ayağı hemen makineme takıyorum. Ve şimdi bu kısmı makine çekeceğim. Hemen 1 milimden çekeceğim. Ayağın şu kısmı gelecek. Bu sağlı sollu fermuar ayağı zaten. Şöyle tutuyorum ve hemen makinemi sağlamlaştırma dikişimi yaptım. Birinci aşaması bitti. Fermuarımı kapatıyorum ve diğer kısmını üzerine gelecek şekilde şöyle, yani normal iki bol tel üst üste gelecek şekilde iğneliyorum arkadaşlar.
Ve buradaki bol telim buradaki fermuarın diğer kısmını hemen tutacak şekilde bunu buraya iğneliyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle çeviriyorum. Herhangi bir hata yaptım mı diye kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Her şey yolunda. Ve tekrar şu kısmı şöyle çeviriyorum. A kısmım, bakın A kısmım burası. Pantolonun bu kısmı burada. Ve bu iğnelediğim kısmı arkadaşlar şimdi hemen tel alıyorum. Şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Ve bu kısmı makine çekeceğim. Şurasını kaptırmışım. Şöyle olması gerek. Şimdi burayı riske atmamak için ilk başta şöyle patleti dikmemek adına böyle hemen tersinden makine çekeceğim arkadaşlar. Tersten de dikebilirdim tek seferde.
Arkadaşlar.
Fakat patleti dikme ihtimalim olabilir. Bu riski almak istemedim ve ilk başta böyle dışından diktim. Şimdi geride bakın bu kısım böyle dikildi. Şimdi şöyle tutuyorum. Böyle açık. Geride kalan kısmı tamamlayacağım. Fakat burayı böyle çevireyim. Şöyle. İğnem içinde. Şimdi şöyle A kısmını dikiyorum. Sonuna kadar dikişimi yaptım. Son bir aşamam kaldı. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Evet, sıkıntı yok. Ve şu şekilde şöyle dikişimi şimdi üst dikişini yapacağım çalışmamın ve çalışmam bitmiş olacak. Şöyle hemen düzeltiyorum. Bakın böyle düzeltiyorum bu kısmı. Böyle. Bu da böyle. İğneliyorum şu kısmı.
Teyel alırken şuna dikkat ediyorum. Patletimi buradan evet tutacağız bir miktar. Fakat bu kısımlardan tel yapmamamız gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Patletimi bu şekilde böyle çevirdim. Ayağımı değiştiriyorum. Yani şu ayağı sağlı solluydu. Diğer tarafa aldım. Ve şimdi patletimi böyle çevirdim. Üstünden çok düzgün bir makine dikişi yapmam gerekiyor. Ve böylelikle fermuar çalışmam bitecek. Teyelimi aldım. Fermuarımın son aşamasında üst dikişini makine çekeceğim. Yalnız şuna dikkat ediyoruz. Ben patletimin bu kısmını böyle iğneledim. Şu kısımdan makine çekeceğim. Tersten bu şekilde iğneledim. Patleti buradan süs dikişini yaparken dikmemem gerekiyor. Ve şu şekilde çok dikkatli bir şekilde makinenin hemen alt kısmına şöyle yerleştiriyorum. Fermuarın demir kısmı denk gelebilir. Ona da çok dikkat ediyorum. Hani makine çekerken şöyle kontrol ediyorum. Evet, demir aşağıda. Şu kısmı şöyle sağlamlaştırdım. Yuvarlak döneceğim. Şöyle çeviriyorum. Yani ayağını, baskı ayağını kaldıra kaldıra yavaş yavaş bu yuvarlak kısmı dönüyorum. İşimin son hali bu şekilde. Tersten patletimdeki iğneleri çıkartıyorum. Ve şu şekilde patletim bu şekilde, tersten bu şekilde, düz yüzünden bu şekilde. Fermuarımı açıyorum. Pantolon fermuarım bu kadar.